Hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma. Ezan okunuyor, namaz kılacağım. Öğle namazı, kuşluk namazı gitti arkadaşlar. Neyse farz değil zaten, kılarım arada. Böyle namaza geç kaldım bugün, böyle bir pazar olunca evde miskin miskin yattım, uzandım, kalktım, çay içtim falan yine. Hadi neyse arkadaşlar, selamünaleyküm. Aziz Allah, şefaat ya Resulallah. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Arkadaşlar Allahu Ekber. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Hemen abdestimizi alıyoruz, namazımızı kılıyoruz. Bu arada bir arkadaş yorum yazmış. Sen namazları kılmaya başlamışsın, YouTube bırak diyerekten. Niye namaz kılanlar YouTube çekemezler mi? YouTube'da olamazlar mı? Her yerde olabilirler. Arkadaşlar sizi de davet ediyorum. Tabii namaz kıl deyince insan böyle bir kendisi kılmadığı için böyle bir kılmak zor gelebilir. Arkadaşlar kıldığınız zaman kendinizi iyi hissedeceksiniz. Sizi namaza davet ediyorum arkadaşlar. Ben böyle şimdi böyle bir çaba gösteriyorum. Benim yaşadığım sevap size de gelsin arkadaşlar. Tabii ki ben böyle acele ediyorum, sevap işliyorum. Acele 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 ediyorum arkadaşlar. Neden? Çünkü hemen vaktinde namaz kılmak istiyorum arkadaşlar. Duşta yıkayacağım yüzümü. Görüşürüz. Namazımı kıldım arkadaşlar. Çok şükür namazımı kıldım. Hızlı bir şekilde duşumu aldım. Namazımı kıldım. Çok şükür. Zararın neresinden dönersek kârdır arkadaşlar. Herkes namaz kılmak zorunda. Bunu biliyor musunuz arkadaşlar? Hızlıca namazımı kıldım. Hızlı bir şekilde abdest, duşumu aldım, çıktım abdestli bir şekilde namazımı kıldım. Kuşluk namazını da artık dedim kılamadım. Kuşluk namazını ben her düzenli olarak kılıyorum arkadaşlar. Bugün biraz böyle geç kılmadım. Namazın vaktinde kıldım yine de. Ben yine ezan okunurken hemen abdest alıyorum. Yine aynı şekilde oldu gibi arkadaşlar.
Fazla bir gecikme yok. Saçlarım dökülüyor bu arada. Orada eşimin çorap atleti var. Şurada. Bu da duşa girdi. Giyinecek arkadaşlar. Sirke yaptım yine saçlarımı. Çocuklar diyor anne yine mi sirke yaptın diyorlar. Şunu şeye atacağım. Saçlar dökülüyor böyle, ben topluyorum. Şöyle giydim dün, hafiften ütülemiştim bu gömleğimi. Buharlı ütüyle. Şimdi tabii makyajımızı yapalım arkadaşlar. Makyajsız olur mu? Olur. Niye olmasın? Da. Bizim Miray almış benim şeyi. Miray! Benim fırçayı ne yaptın? Fırça.
Ne fırçası?
Ha, lazım.
Ne fırçası?
Makyaj fırçası.
O ne anne? Ne diyorsun anlamıyorum ya.
Burayı karıştırmışsın ya diyorum. Makyaj fırçası yok. Bir bak şey çekmecene.
Dün Rana almıştı ya.
Rana almış o zaman.
Ya benim peki.
Aşkım ne bileyim ben seni aldı zannediyorum. Sen genelde yapıyorsun ya.
Çok yapıyorum anne.
Şöyle dışarıya çıkacağız arkadaşlar. Büyük kızım birazcık rahatsızlanmış, üşümüş. Dolap gibi bir oda varmış şeyde. Çalıştığı markette oraya girmiş, orada iş yapmış falan. Sonra o da birkaç gündür böyle ateşi var, hasta. Eşi de şeye gitti tabii, işe gidiyor. O saatler uymadı arkadaşlar.
Al.
Onu doktora götüreceğiz. Biraz da gezeceğiz şöyle. Şöyle birazcık duş alınca kendime geldim arkadaşlar. Duş aldım. Namazımı kıldım. Bugün yapacaklarım işte sadakayı göndermedim. Sadakayı göndermedim arkadaşlar. Sadaka göndereceğim. 10 TL sadaka. Günümü kurtarma şeysi arkadaşlar, sadakası. Hepimizin adına gönderiyorum demiştim daha önceden de. Söylemiştim. Allah rızası için gönderiyorum arkadaşlar. Allah kabul etsin.
Dünyanın en güzel kadını oldum. Nasıl arkadaşlar? Dünyanın en güzel kadını olmak ne demek? Önemli mi? Değil arkadaşlar. Dünyanın, Allah'ın en çok sevdiği kul olmadıktan sonra dünyanın en güzel kadını olmak ne işe yarar? Dünyanın en Allah'ın sevdiği kul oldum demek daha başka arkadaşlar. Dünya Allah'ın en sevdiği kul oldum demek daha güzel. İşte böyle makyajlar yapıp da dünyanın en güzeli kadını oldum. Benim kızım da yapıyor gerçi, ona bir şey demiyorum ama böyle kötü kalpli değil, çok iyi niyetli. Benim kızım çalışıyor şeyde, bir mağazada, Migros'ta arkadaşlar. Ama şey yani kızım hayrını falan yapar. İyi bir çocuklarım iyi Allah'a şükür. Onlara Allah daha çok iman versin. Ama ben hani böyle niye söyledim arkadaşlar? Niye söyledim? Kendime dedim ya şimdi dünyanın en güzel kadınıyım. Dünyanın en güzel kadını olmak ne işe yarar? Hiçbir işe yaramaz. Tabii ki herkesin güzelliği Allah vergisi. Bir de makyaj güzelliği var ya, onu diyorum. Yani iman, huzur olmadıktan sonra hiçbir işe yaramıyor. Allah'ın en sevgili kulu olmak en önemlisi arkadaşlar. Peygamberimizin en sevdiği kul olmak, ümmeti olmak, Allah'ın en sevdiği kul olmak. Bunlar önemli arkadaşlar. Şimdi saçımı böyle şey yapacağım. Eşim de orada. Ben oradan şey alıp geleyim bir dakika. Şöyle. Girdin mi? Çıktın mı?
Ne? Ben tıraş oluyorum, çıkmasın.
Çıktın mı? Ya sen bir saattir tıraş oluyor musun?
Ben öyleyim Ayşe, ne yapayım?
Şey jöle yapacaktım da. Güzel konuştum değil mi arkadaşlar? Ayşe kardeşimiz, can, siz benim kardeşimsiniz, canımsınız. Yani ne kadar makyaj da yapsanız ya da başka bir şey de yapsanız arkadaşlar, kötü kadın da olsanız ya da işte kötü insan da olsanız siz benim kardeşimsiniz, canımsınız. Onun için arkadaşlar işte böyle arkadaşlar. Sonuçta hepimizi Allah yarattı. Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. Onun için arkadaşlar hani en güzel olmak, makyajda en güzel olmak o kadar önemli değil.
En söyleyemedim. Önemli olan Allah'ın sevgili kulu olmak. Arkadaşlar hepimize Allah nasip etsin. Ben Allah'ın sevgili kuluyum bu arada. Onu söyleyeyim, Allah'ın mucizesiyim. Siz nasıl düşünürsünüz bilmiyorum. Yani böyle benim söylerken iyi düşünürseniz iyi şeyler başınıza gelir. Çünkü kalbim temiz arkadaşlar. Masumum. Tek şeyim beni bazı arkadaşlarımın şey görmesi, böyle hani bazen şort, askılı falan giyiyorum ya. Onun için bazı arkadaşlarım bana yanlış şeyler düşünmesi. Ama siz benim söylediğim şeyle aynı şeyi düşünürseniz çok şey kazanırsınız arkadaşlar. Gerçekten masumum, kalbim temiz. Şimdi arkadaşlar ben çamaşır sereceğim. Kızımın kıyafetlerini falan sereceğim. Eşim daha hazırlanacak, duş alacak falan. Ondan sonra dışarıya çıkacağız ya, şu lavabonun çöpü birikmiş. Ona dolduracağım, atacağım. Çamaşır sereceğim. Bir tane daha çamaşır atacağım. Başka da bir işim yok. Oturup bir çay içeceğim falan. Namazımı kıldım çok şükür. Allah kabul etsin. Hepimize sevap gelsin. Görüşürüz arkadaşlar. Hadi çamaşır sermeye. Burada benim 3 tane falan pantolonum var. Çocuğumun kıyafetleri var. Onların odada olduğu için ben onlarınkini görmüyorum fazla. Ablası atıyor falan. Makineye o yüzden ben de arkadaşlar böyle görmüyorum, kalıyor öyle. Bir de unutmadan dedim çocuk okula gidecek, bir çamaşırları şey yapayım dedim, serivereyim. Böyle böyle yatıyoruz, kalkıyoruz. Uzanıyoruz arkadaşlar bazen. Oh, çok şükür. Ne yapıyoruz bugün? Şükrediyoruz halimize. Şükretmek demek, isyan etmemek demektir arkadaşlar. Burada da halım yıkandı böyle. Saçlar, başlar.
Tamam arkadaşlar. Çamaşırımızı serdik. Şimdi açık renk çamaşırları getireceğim.
Arkadaşlar zorla buldum. Benim çamaşırlarım var mı ona da bakacağım. Miray oradan çıkma, tamam mı?
Niye?
Gelin arkadaşlar. Videom açık videom. Çamaşırlarım renkli. Karar veremiyorum. Hangisini hangisiyle atacağım. Banyoda da varsa onları da alacağım. Ondan sonra atacağım. Lavabodaki şeyi çöpe atacağım arkadaşlar. Bugün kahvaltıda ne yaptık? Şey yaptım. Bir tane simit kalmış. Onu peynirli kaşarlı yaptım. Bir tane soğuk kahve içtim şurada. Tost makinesi duruyor. Bir iki daha şey yapacağım. Çamaşır ayarlayacağım arkadaşlar. Ondan sonra makine çalıştıracağım da. Bir tanesi mesela açık yeşil benim giydiğim tişört. Bir tanesi koyu. Çocukların biraz koyu gibi. Siyahlarla aslan olmayacak. Falan arkadaşlar. Onun için diyorum. O koyu olan bir tanesini çıkartabilirim. Belki tam bakacağım şimdi de. Hani birbirine solmasın diye.
Dışarıda da düğün var herhalde. Düğün şey, konvoy sesi geliyor. Akşam da kızımın arkadaşının nişanı vardı, oraya gittiler. Kızım da o işte dedim ya, şeye falan girdi çıktı o dolaba. O gün bugündür keyfi yok. Düğüne iyi gitmiş yani. Düğünde de oynamışlar falan da. Öyle arkadaşlar işte. İşte böyle bir şey arkadaşlar. Bir çay içeyim arkadaşlar sizin yanınızda. Çöp şeyi poşeti alayım şuradan. Giderken o şeyi atayım. Lavaboyu unutuyoruz sürekli giderken de. Lavabonun içindekileri şöyle atarsam unutmam. Oraya atayım. Ekmekler var, onları da eşim götürecek iş yerine. Orada çiftliği olan bir arkadaş patronu şey yapacak. Orada tavuklarım varmış ne? Ona götürecek. Ay arkadaşlar biz daha kuşların yemini almadık ya. Neyse bazen bir arada bir böyle bekletiyoruz bir gün boyunca. Artık bugün başka bir yerden yesinler. İnşallah çayım vardır. Namazımı kıldım arkadaşlar. <laughs> Günün en güzel olayı yani işleri güçleri yapıyoruz sonuçta. Şimdi namazımı kıldım ya, o çok güzel bir duygu. Hani böyle namazımı kılacağım işte herkes namaz kılıyor da ben kılamıyorum diye düşünüyorum mesela bazen. Bir ara ben kılmadığım dönemlerde annem kılıyordu falan. Sanki annem bana namaz kıl deyince böyle kötü şeyler düşünüyormuşum gibi oluyordu arkadaşlar. Sanki bilmiyorum yani. Falan ama annem önceden bizim beynimize işler arkadaşlar. Namaza kalkın, namaza kalkın. Çok şükür Allah'a şimdi annemin söylediğini ben size söylüyorum ki. Yani kendim içimden gelerek söylüyorum arkadaşlar, dostlar. Siz benim arkadaşım, kardeşimsiniz, evladımsınız. İbadetlerinizi yapın, namazlarınızı kılın. Günde en büyük kazanç, en güzel kazanç bu arkadaşlar. Yani mutlu olmak için başta bir ibadet yapmak gerekiyor. Sonra tabii ki gezmek, tozmak. Herkes bizim de hakkımız sonuçta, gezeceğiz, tozacağız arkadaşlar. Kim ne derse desin hiç önemli değil. İbadetlerimizi yapacağız. İstediğimiz şekilde davranacağız. Tabii ki ahlak kurallarını bozmadan arkadaşlar. Görüşürüz. Selamlar, sevgiler. Evet arkadaşlar, şimdi dışarıya çıkıyoruz kızımı. Doktora götüreceğiz. Oradan nereye gideceğiz bilmiyorum. Gezeriz belki birazcık. Hava çok güzel, çok sıcak arkadaşlar.
Elektrik gitti mi?
Antalya'da yaz geldi galiba arkadaşlar. Şimdi namazlarımızı falan kıldık.
İlginçler telleri.
Evde ben birazcık uzandım, videolarıma baktım. Eşim duş falan aldı.
Telleri indirmişler.
Namazını kıldı. O ne olmuş ya?
Gevşemiş, gevşediğinden değildir herhalde, değil mi?
Teller kopmuş.
Değil ya. Karşıya devam etmek için.
Telleri çıkarmışlar. Alttan geçirecekler herhalde. Evet arkadaşlar, hadi görüşürüz arkadaşlar.
Saçları duyuyor mu çatır çutur?
Dışarıya çıkmışken dedim şöyle bir çekeyim. Hiç epeydir çekmiyorum. Görüşürüz arkadaşlar.
Şeyi uçtun mu sen?
Selamlar.
Hmm.